Sevgili öğrenciler, Matematik Krallığı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı tüm Türkiye'de yedinci sınıflara ortak bir yazılı yapacak. Bu yazılı için konu soru dağılımını gösteren bir tablo yayınladılar. sekiz soruluk bir sınavdan oluşan açık uçlu bu sınavda karşınıza çıkabilecek sorularla ilgili bir sınav kağıdı hazırladım. Şimdi bugün sizlerle bu sınavı çözeceğiz. Hazırlamış olduğum sınavın linkini açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Oradan sınavı indirip çözmenizi, daha sonra çözüm videosunu izleyerek yazılıya hazırlamanızı, hazırlanmanızı öneririm. Şimdi çözüm videomuza geçelim. Birinci sorumuz bir tam sayı problemi. Bir şehirde hava sıcaklığı sabah eksi dört santigrat derece olarak ölçülmüştür. Sabah ölçülen hava sıcaklığı eksi dört santigrat derece. Bu şehirde öğlenki hava sıcaklığı sabah ölçümüne göre altı derece artmış. O zaman öğlen sabah sıcaklığına göre, yani eksi dörde göre altı derece artmış. Eksi dört artı altı yani iki derece artı iki dereceye ulaşmış. Akşamki hava sıcaklığı ise öğlen ölçümüne göre sekiz derece azalmış. O zaman akşam öğlenki sıcaklığa göre, yani iki dereceye göre sekiz derece azalmış olması gerekiyor. Artı iki eksi sekiz yaptım. Bu da eksi altı santigrat derece olmalıydı. İkinci soru. Eksi dokuz bölü iki ile yedi bölü beş rasyonel sayılarını aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde göstererek bu rasyonel sayılar arasında kaç tane tam sayı olduğunu belirleyiniz. Şimdi elimdeki bu rasyonel sayılar bileşik kesir. Sayı doğrusunda göstermek için öncelikle bunu tam sayıya dönüştürmemiz gerekiyor. dokuzu ikiye bölüyorum. dokuzda iki dört kere dört kere iki sekiz çıkardım, bir kaldı. dört tam bir bölü iki. Ama eksi dokuz bölü iki idi. Eksiyi unutmayalım. Eksi dört tam bir bölü iki. Eksi dört tam bir bölü iki sayı doğrusunda sıfırın sol tarafında eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört ve eksi beş arasında. Eksi dört ile eksi beş arasında. Eksi dört ile eksi beş arasında iki parçaya bölüyorum. iki eş parçaya bölüp bu parçalardan birini alıyorum. O zaman burası benim aradığım eksi dokuz bölü iki sayısı. İkinci sayım yedi bölü beş. yedi bölü beş de yine bir bileşik kesir olduğu için yediyi beşe böldüm. yedide beş. bir kere beş, beş çıkardım. iki kaldı. bir tam iki bölü beş.
Bu pozitif, o halde sıfırın sağ tarafında. Sıfırdan hemen sonra geliyor. sıfır, bir, iki. bir tam olduğu için bir ile iki arasında, bir ile iki arasında beş parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş parçaya böldüm. Bu parçalardan iki tanesini alıyorum. bir, iki, yani şurası. Burası da benim aradığım yedi bölü beş rasyonel sayısı. Sayı doğrusunda göstermiş olduğum bu iki sayı arasındaki tam sayıları yazmak istiyorum. Eksi dokuz bölü iki, yani şuradan itibaren eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir de dahil olmak üzere, yani eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir olmalıydı. Soru üçe geçelim. Bir pastanın sekizde üçünü Onur, altıda birini Umut ve kalanını da Hasan yemiştir. Buna göre Hasan tüm pastanın kaçta kaçını yemiştir? Onur ve Umut'un yediği pasta miktarlarını toplamam gerekiyor. Birinin paydası sekiz, birinin paydası altı. sekiz ve altıyı nerede eşitlerim? yirmi dörtte. Burayı üç ile genişletirim, burayı dört ile genişletirim. Burayı üç ile genişlettiğimde üç kere üç dokuz, sekiz kere üç yirmi dört. Burayı dört ile genişlettiğimde dört kere bir dört, dört kere altı yirmi dört. Topladım. on üç bölü yirmi dört. Bu yenilen kısım. Kalan kısmı Hasan yediğine göre pastanın tamamından. Buradaki paydam yirmi dört olduğu için pastanın tamamına, bütüne yirmi dörtte yirmi dört diyeceğim. Bunun yenilen kısmı yirmi dörtte on üç. Çıkardığımda kalan kısmı bulacağım. yirmi dörtten on üç çıktı. on bir bölü yirmi dört. Yani yirmi dörtte on bir Hasan'ın yediği kısım. Dördüncü sorum çok adımlı işlemler. Çok adımlı işlemlerde işleme nereden başlayacağımız önemli. Bu işleme işlemi incelediğimde büyük kesir çizgisinin üstünde bir işlem yok. Büyük kesir çizgisinin altındaki işlemle başlayacağım. Yani şu kısımla. Şu kısmı bulmam gerekiyor. üç kere beş on beş, iki çıkardım on üç. Yani burası on üç bölü üç. Şimdi işleme bir bölü iki kesrini on üç bölü üçe bölerek devam edeceğim. Bunun için bir bölü ikiyi aynen yazdım. İkinci rasyonel sayıyı on üç bölü üçü ters çevirdim. üç bölü on üç ve çarptım. bir kere üç üç, iki kere on üç yirmi altı.
Son adımda ise bulduğum sayıyı iki ile topluyorum. Yani iki artı üç bölü yirmi altı. Burada kısa yoldan yirmi altı çarpı iki, elli iki, üç ekledim. elli beş bölü yirmi altı. Sadeleşebilen bir kesir olmadığı için böyle kalır. Beşinci sorum. Ayça önce eksi bir bölü iki sayısının küpünü hesaplıyor. Eksi bir bölü iki sayısının küpünü hesaplamış Ayça. Yani eksi bir bölü iki sayısını üç kez kendisiyle çarpacağım. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki. Tek sayıda olduğu için yani eksi eksi artı tekrar eksiyle çarptığım için sonuç negatif. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. iki kere iki, dört, dört kere iki paydası sekiz. Eksi bir bölü iki sayısının küpünü hesapladığın anda eksi bir bölü sekizi buldu. Daha sonra bulduğu sonucun karesini hesaplıyor. O zaman bulduğum eksi bir bölü sekizin karesini hesaplamam gerekiyor. Karesinde de sayıyı kendisiyle çarpıyorum. Eksi bir bölü sekiz çarpı eksi bir bölü sekiz. Eksi ile eksinin çarpımı olduğu için artı bir kere bir, bir, sekiz kere sekiz, altmış dört. Ayça son durumda hangi sonucu bulmuştur? Ayça son durumda bir bölü altmış dört sonucunu bulmuştur. Altıncı sorudayım. Koray gitmesi gereken elli kilometrelik yolun önce beşte ikisini gitmiş. Gitmem gereken yol elli kilometre. Bunun beşte ikisini hesaplamak için çarpı iki bölü beş yaptım. ellinin paydasında bir var. elli çarpı iki yüz. yüz bölü beş eşittir yirmi kilometre. yirmi kilometre gittik. Daha sonra kalan yolun. O zaman kalan yolu bulmam lazım. elli kilometrelik yolun yirmisini gittiğime göre elli eksi yirmi eşittir otuz kilometre. Yani kalan yol. Kalan yolun altıda beşini, beş bölü altısını gitmiş. O zaman otuz kilometrelik yolun beş bölü altısını bulmak için otuzun paydasında bir var. Sadeleştirip de yapabilirim. altıya böldüm bir, altıya böldüm beş, beş kere beş yirmi beş kilometre daha gidiyor. Buna göre son durumda Koray'ın kaç kilometrelik yolu kalmıştır? Koray'ın bu yirmi beş kilometreyi gitmeden önce git, kalan yolu ne kadardı? otuz kilometre. E otuz kilometreden yirmi beşi giderse ne kadar kalır? beş kilometre.
Yedinci sorudayız. Yanda verilen bir üçgenin kenar uzunlukları cebirsel olarak gösterilmiştir. Bu üçgenin çevresinin çevre uzunluğu santimetre cinsinden cebirsel ifadesini bulacağım. Çevre uzunluğunda ne yapıyordum çokgenlerde? Tüm kenar uzunluklarını topluyordum. Kenar uzunluklarımdan biri üç x artı dört, diğeri beş x eksi iki ve diğeri yedi eksi x. Topluyorum. üç x, beş x benzer terim topladım. sekiz x artı dört. Artı dörde gelmeden önce bir benzer terim daha var. Bu da eksi x. sekiz x eksi x. Yani yedi x. Şimdi artı dört, eksi iki ve artı yedi benzer terimlerini toplayacağım. Artı dört, eksi iki, artı yedi. Pozitif olan artı dört ve artı yediyi topladım. Artı on bir, iki çıkardım. Artı dokuz. yedi x artı dokuz çevre uzunluğu. Ve son olarak sekizinci sorudayım. Aşağıda bir dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre verilen dikdörtgenin alanını. Dikdörtgende alanı biliyorum. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Burada kenarlarımdan biri altı, biri üç x eksi dört. O zaman altı çarpı üç x eksi dört yapacağım. Dağılma özelliği altı çarpı üç x on sekiz x. altı çarpı eksi dört eksi yirmi dört istenilen alan. Yazılı videomuzun sonuna geldik. Hepinize yazılıda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.